Takımı için şapka takmak için 3'ten geriye çok kuvvetli. 3, 2, 1.
Veysel Efendi, sen bilmiyor musun? Devrim oldu, ihtilal oldu. Sen neden şapkanı takmadan dışarı çıkıyorsun?
Devrim mi?
Devrim oldu tabii ki de ya.
Döndü mü askerden?
Hayır! Şapka devrimi oldu, artık herkes kafasına bir şey takacak.
Sarık! Doladım ben sarı.
Sarık değil, daha böyle Avrupa'yı bir şey takacaklar. Avrupa'da olduğu gibi.
Avrupa.
Evet.
Venedik.
Venedik.
Kapılar.
Evet.
Bildim.
Bak takmazsan yalnız alırlar seni içeri, haberin olsun.
Takmazsa nasıl içeri alırlar merak ediyorum.
Al bunu al. Al.
Ya almayın.
Al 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 al.
Almayın.
Evladım ben çok pişmanım evladım.
Al bunu.
Almayın, almayın.
Bak mutlaka yapman lazım bak. Bak ben fesi çıkarttım. Başka şapkayı taktım şu an, görüyor musun?
Vay, bir gecede Avrupalı olduk desene.
Evet, artık böyle bundan sonra. Artık devir modernizm devri. Haftaya da harf yapacaklarmış bir tane.
Nasıl harf yapacaklar merak ediyorum.
Evet, bu İ harfi.
Bence bu I, A, I oldu. Çok güzel. Artık şapka takman lazım Veysel Efendi, yoksa gidersin.
Peki nereden bulacağım ben şapkayı?
Hemen seninle bir şapkacıya gidelim de alalım. Mahmut Efendi en iyi şapkacıları şey yapıyor, satıyor, biliyor musun?
Şapkacı satıyor. Vay şerefsiz.
Hayır, Mahmut Efendi şapkacı oldu, şapka satıyor.
Ha.
Mahmut Efendi nasıl şapkacı oldu merak ediyorum.
Ha, benim bir fikrim var.
Söyle.
Şapka satacağım.
Çok iyi fikir.
Oo, hem de nasıl, ne dersin?
Girelim bu işe.
Kesinlikle.
Metaverse.
Mahmut Efendi'ye gidelim seninle bir şapka al da. Tak.
Nereme?
Kafana takacaksın, kafana.
İyi gidelim madem.
Hadi gidelim.
Neyle gideceğiz? Aha gittik.
Şapkacıda. Mahmut Efendi, Mahmut Efendi.
Hoş geldiniz beyler.
Bak Veysi amca şapka takmıyor, bunu içeri alacaklar bak.
Oh!
Evet.
Şapka takmıyor mu?
Şapka takmıyor.
Fes takarım, sarık takarım.
Aman ya Rabbi.
Bu gençliğinde de böyleymiş zaten, hep isyankarmış.
Bunu dene bir bakayım.
İsyan... Aldık. Nasıl isyankarmış merak ediyoruz.
Oğlum. Oğlum.
Ya doğurmayacak.
Ay.
Bakmayacaksan doğurma ya.
Gençliğinde de böyleymiş bu. Densiz.
Vallahi öyleymiş ya.
Bey, bey. Sessiz olun biraz be. Bu ne gürültü? Vallahi Başım şişti artık.
Teyze sen niye şapka takmadın? Halin vahim olur bak, seni içeri alırlar.
Arbat kısmı da mı takacak?
Tabii ki de artık peçe çıkartacak, şapka takacak.
Ben bugünü bekliyordum. Peçemi de çıkaracağım, üstümü de çıkaracağım. Yeter be.
Bugünü niye bekliyorsun sen?
Vallahi.
Bu kadın peçesini şeyini nasıl çıkarır merak ediyorum.
Ah be ya.
Teyze sen de artık bence şapkanı peçeni çıkarmaya başlaman lazım. Bugünkü halde hiçbir şey kalmamış.
Aa, çıkarayım o zaman ya.
Evet.
Ne gereği var zaten?
Çıkartman lazım bence.
Ya Batı'yı örnek alırsak ama?
Yo, Doğu'nun sentezi Batı'nın bilmem nesi.
Batı'nın...
Kız aşifte ne meraklıymışsın sen de.
Son bir.
Ya öyle deme be. Çıkaralım işte. Ne olacak sanki?
Şapka alıyorsanız satıyorum, yoksa dükkanı kapatacağım bakın.
Bak mutlaka yapın, artık devir değişti, halifelik kaldırılacak.
Vay başıma gelenler.
Tabii ki de.
Yüce Halife.
Yüce halife gidecek, artık padişahlık da bitecek biliyor musun? Yeni devir geldi.
Padişahlık nasıl bitecek merak ediyorum.
Bir tane bilet alabilir miyim? İngiltere'ye.
Aa.